Merhaba arkadaşlar, bugün Territorial io oynuyoruz. Ha, adım Nihat Tags, hadi başlayalım. Şu an ilk oyunumuz. Birisine girdim. Ben burada olacağım. Şu... Ha, tamam. Otluklara koyabiliyoruz. Şuralara demek ki koyamıyoruz. Ha. Ben bot eyvah. Ben bununla arkadaş olacağım. Bakalım ne olacak? Tuvalete ya da çok farklı şey. Mesela emoji koyabiliyorum kendime. Mesela bunlar var. Ama siz de istediğinizi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu en non lekiydi. Şu an, şu an güzel gidiyoruz. Daha hiç sıkıntı olmadı. Belki olabilirdi. Şu an çok güçlü adamlar var. Ben çok korkuyorum çünkü onlara benim gücüm yetmez. Çok güzel. Adam tartıyor. Ben de adama yardımcı olacak. Game People yedi yüz doksan altı gene. Ben o kadar açıp kim acaba? Ha, ne? O klikmiş. Ben şunları almak istiyorum. Yoksa olmayacak. Bakalım başkaları var mı? Hmm, güzel. Ama ona saldıramayız çünkü gücü çok.
Hayır. Ben atamıyorum değil mi? Kötü. Yalamıyorum. Hayır. Eyvah. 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 Bitebileyim. Ben çünkü çok güçlü. Şimdi adamlar var. O kötü. Açık. Acaba bu arkadaş bonus ne onu? Sen küçült, ben saldıracağım. Ve o an gelir, o an gelir, saldırıyor. Güzel. Ama çok güzel. Bu adamın adı ne değil? Ha, başkası. Yani. Bakalım ne olacak. Çoktan gitti bile. Çoktan gitti bile, gitti bile. Bile. Adam da aldı lan. Bittim. Hayır, hayır, hayır. Bittim ben çünkü. Ama yet. Defat oldu. Evet, kaybettik. Diğerine giriyoruz. Bakalım şimdi. Ve yine kral oyunumu seçsem. Bence bu. Bakalım bu neyim? Mavi. Mavi. Yok, siyahmış. Siyah. Heh, şurada adam var. Güzel. Bakalım şimdi ne olacak? Şurada bir kırmızı var ona. Şu an yanımda iki kişi var. Güzel. Bunu, bu kendini full tutan göstersin özünü. Saldırıyorum aga. Sonra siz bilmesin derken eyvah, adam gördü. Adam gördü. Adam gördü derken evet. Şu an Evet. Kaybedebiliriz çünkü. Haydi bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Çok güçsüzüm. Kurdu. Y P sekiz birinci. Ben kaçıncıyım? kırk iki. kırk iki. Sıradayım. Bu adamı kimse yapmıyor lan. Bakalım ne olacak. Şu an güzel yerim varken gri. Ne alaka? Ve evet benden güçlü. Derken arkadaşlarım onun da güçlü derken saldırma. Hadi grici. Cici oldun galiba. Cici dostum. Çok güzel de saldırma ol. Saldırma saldırma çok kötü ve bu kaç şeymiş. Kırmızı takım en büyük. Bakalım ne oluyor. Çok iyi. Şu an adam sığışmadı çünkü şu an saldırıyoruz. Diyeceğim galiba. Adam fark etmedi, çok iyi. Ama eğer gene saldırırsan fark edebilir derken bizim Kurt Y P sekiz tekrar. Vay Allah. Biz bari birinci olalım. yirminci sıradayım. Güzel rakam. Şu an orası adam gitti. Adam çıktı oyuna. Bakalım ne olacak? Bir de Usa var, Swango var. Bizim en büyüğümüz, evet, en büyüğümüz Gedir.
En büyüğümüz evet Batı Aga. En büyüğümüz Batı. Derken inşallah. Hayır. Ölmek istemiyorum. Daha gencim. Daha gencim. Daha gencim. Evet, kaybettim. Kazanan kırmızı takım. Şu an şimdi ilk, üçüncü oyunumuza gidiyoruz. Gitti. Bu mu bu mu? Bu. Allah'ım ne olursa Azerbaycan'da başlayayım. Nerede başlamışım çok merak. Evet. Azerbaycan'ın hiçbir yanında olmamışım. Garip. Ve evet, yanında adamlar var. Arkadaşlık var idi değil mi? Ha, var idi. Güzel. Şu an işler çok kızıştı. Aa, Selçuk cevizi. Şu an buna arkadaş olmak istiyorum. Hayır. Bizimki de hiçbir şey yapmıyor ki. Gelip beni saldırdı. Dördüncü oyun. Bu son, bu son. Bu, bu ses çok kişi olsun istiyorum. Ve Avrupa'da olacağız. Avrupa'da olacağız. Ben burada olacağım. Ve yeşilim. O zaman yeşil taraflarımın çok. Hayır, gitmeyin.
Tekrar düşüyorum. Hukale var yanımızda. Ha? Buraya gidiyoruz. Eyvah. Güçlerin kısıştığı yere geldik. Şu an ben Hukale'den tabi. Ama ben salak olduğum için kaybedebiliriz. Çünkü her, her an bir salaklık yapabilirim ne olur. Evet, kaybediyorum. Kaçamıyorum bir yere. Ben alt kılıçlara gitmek istiyorum derken evet. Ölüyorum ha dostlar, yardım et. Oha. Arkadaşlar oyunun sonuna varıyoruz. Eğer istiyorsanız tam on like'a ikinci videosunu çekeceğim.